Dolandırıcılar bu kez dokuz günlük Ramazan Bayramı tatilini fırsat bildi. Sahte internet siteleri ve tatil paketleri gün yüzüne çıktı. Peki sahte siteler nasıl anlaşılır? C N N Türk ekibinden Emre Bayıroğlu'nun haberinde.
Özellikle son dönemlerde artan dolandırıcılığın daha çok tatil ve seyahat siteleri olması çok dikkate değer bir husus olarak karşımıza çıkıyor.
Ramazan bayramı yaklaşırken dolandırıcıların yeni hedefi tatil siteleri oldu. Sahte rezervasyon siteleriyle tüketicileri ağına düşürüyorlar. Uzmanlarsa tatil arayışında olanları uyarıyor.
Siber dolandırıcılar hiç vakit kaybetmeden oluşturmuş oldukları sahte seyahat ve otel sitelerini sponsorlu reklamlar aracılığıyla hem arama motorlarına hem sosyal medyaya veriyorlar. Bu sayede popüler sitelerin birebir taklitlerini oluşturarak vatandaşları tuzağa düşürmeye ve oltaya getirmeye çalışıyorlar.
Peki internetten tatil paketi satın alacaklar nelere dikkat etmeli?
Vatandaşlarımızın girmiş oldukları siteyi kontrol etmeleri, sitelerinin uzantılarını özellikle sonunda nokta com nokta tr olması ya da net nokta tr olmasına dikkat etmeleri, aynı şekilde güvenli alışveriş yapmalarını sağlayacak kilit ibaresinin de mutlaka arama çubuğunda bulunması oldukça önemli.
Tatil paketleri ve sitelerin güvenilir olup olmadığını anlamak da mümkün.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin tursap nokta org nokta tr sitesine girip sorgulamaktır. Gördüğünüz gibi ilgili sitede üye acentalar bölümü bulunmakta. Burada web sitesi adresi ile acenta doğrulama işlemini gerçekleştirmeniz için ilgili adresi buraya yazmanız ve bundan sonra sorgulama kısmını tıklamanız oldukça önemlidir.